Mahmud Efendi Kuddise Sirruhû Hazretleri'nin ya bir sakal bırakma sünnetini en azından e, yaşatması, hayata geçirmesi için kalkıp da işte Trabzon'da bir köye gitmesi, yani bu nasıl bir gaye, nasıl bir amaç, sünnet-i seniyeye ittibada nasıl bu kadar çok kavi bir duruş, gerçekten inanılmaz bir şey.
Evet.
İnsan hayret ediyor gerçekten. Ama o hatırayı da bir anlatabilirseniz eğer hafızanızda
Estağfurullah, estağfurullah. Şöyle, Efendi Hazretlerimiz her yıl e, Karadeniz'e gidiyor. yirmi bir gün yaylalarda kalıyor. Onun da bir e, yirmi bir gün yaylada kalmanın vücudu tazelediğinden bahsederdi. Yine öyle bir yirmi bir günlük e, yayla seferinde tabii köyleri ziyaret ediyor. Köylerde e, halka sohbetler yapıyor. Hemşehrilerine sohbetler yapıyor. Ama bir köye uğrayamıyor. Yetişmiyor yani. Hani Karadeniz'de bir sürü köy var. Hepsini bir seferde gezemezsiniz. Belki bir sene sonraki seferde uğrayacak. İşte o köye gidemiyor. Dönüyor. Ama o köydeki birisi Efendi Hazretlerine bir tanıdığı vasıtasıyla haber gönderiyor. Diyor ki Mahmud Efendi Hazretleri bizim köye gelseydi, bana sarak, sakal bırak deseydi ben diyor sakal bırakacaktım diyor ama gelmedi diyor. Tabii Efendi Hazretlerine bu haber gelince Efendi Hazretleri hemen Trabzon'daki Hoca Efendi'yi arıyor. Ona diyor ki ben diyor bana uçakla geliyorum, beni karşıla e, ve beni diyor al diyor şeye götür diyor. O köye, o köye gidelim diyor. O da diyor ki ya Efendi Hazretleri yeni döndünüz, bir daha gelmeye gerek var mı? Bir kişi sakal bırakacak. Tabii o kendine göre bir yorum yapıyor ama Efendi Hazretleri uçağa biniyor, sen bizi al diyor. İşte o köye çıkıyor, o abiyi buluyor. Diyor ki ya duydum ki ben diyor sizin köyünüze de gelecektim ama yetiştiremedim. Hakkını helal et diyor. Duydum ki diyor Mahmud Efendi bu köye de gelseydi sen sakal bırakacakmışsın. İşte geldim diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetini bana hediye eder misin diyor. Adam tabii duygu seline karışıyor, ağlıyor. Diyor ki ya diyor Efendi Hazretleri sen diyor İstanbul'dan kalkıp bunun için buraya mı geldin diyor. Evet diyor. Ya diyor sen gerçek bir efendisin diyor. Gerçek bir Allah dostusun diyor. Gerçek bir alimsin. Sana diyor sakalım değil diyor. Her şeyin feda olsun diyor. Ve sakal duasını yapıyor. Efendi Hazretleri dönüyor. Yani ömrü böyle geçmiş. Bir hanım kardeşimiz çarşaf giyecek. Kayınpederi müsaade etmiyor. Kocası belki müsaade ediyor. Efendi Hazretlerimiz kalkıyor, e, gidiyor e, Adapazarı'nda o büyüğümüzü ziyaret ediyor. E, selam veriyor. Diyor ki buyurun Efendi Hazretleri. Ya diyor ben diyor işittim ki senin gelinin çarşaf giymek istiyormuş. Ne olur ona müsaade et diyor. Efendi Hazretleri kalkmışsınız buraya gelmişsiniz. Ben diyor müsaade etmez miyim diyor. Tamam diyor, ne istiyorsa buyursun yapsın diyor. Yani dert, dert budur. Allah bize Ahiret derdi versin. Yani bu aralar e, yani dünyada dertler çoğaldı. Aslında bu dertlerin çoğalmasının sebebi derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur diyorlar. Hakikaten bu doğru bir şey yani. Eğer bizim derdimiz ahiret olsa, derdimiz Allah'ı razı etmek olsa Celle Celaluhu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini yaşamak olsa aslında belki de e, bu dert bize fayda sağlayacak. Ama dert dünya olursa e, bu dert bize zarar getirecek. Efendi Hazretleri derdi ahiret olan, derdi şeriatı sünneti yaşamak ve yaşatmak olan bir zat-ı muhteremdi. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Rabbim yolunda yürüyenlerden eylesin inşallah.